Merhabalar arkadaşlar. Genel İktisat dersinde 4. haftada sizlerle birlikteyiz. Bugün piyasa kavramına geçiş yapacağız. Piyasa dengesini, tüketici ve üretici rantını, kara borsa olayını, King kanunu ve örümcek ağı gibi yaklaşımlardan bahsedeceğiz. Bireysel çıkarlar ortak iyiye hizmet eder diyor Adam Smith. Bugünkü dersimizde kazanımları ifade edecek olursak fiyat ve miktar değişimlerini arz ve talep açısından ele alacağız. Talep esnek ise arz eğrisindeki artış ya da azalış etkilerinin fiyat ve miktarda nasıl bir değişim yarattığını, yine bu arz ve talepteki değişimlere bağlı olarak kara borsa olayını, sizin de aşina olduğunuz kara borsa olayını ele alacağız. Kara borsa olayında talebin arzdan fazla olması nedeniyle tüketicinin daha yüksek fiyata maruz kalma durumunun nasıl bir etki yarattığını ifade edeceğiz. Şimdi piyasa dengesi dediğimizde talep edilen miktar ile arz edilen miktarın birbirine eşit olması. Yani arz ve talep eğrilerinin kesiştiği noktada talep piyasa dengesi sağlanıyor. Arz eğrisi ile talep eğrisinin kesiştiği denge noktası E noktası. İki taraf P fiyatında uzlaşıp, P1 fiyatında uzlaşıp alışverişe konu olan mal miktarı da Q1 düzeyinde oluşmaktadır. Yani iki tarafın uzlaştığı, piyasanın dengeye geldiği E noktasından fiyat eksenine indirdiğimiz dikme P1 fiyatı denge fiyatını, Q1 miktarı ise denge miktarını bize ifade etmektedir. Piyasa denge analizinde çok kısa dönem, kısa dönem ve uzun dönem olmak üzere 3 dönem söz konusu olmaktadır. Çok kısa dönem arz edenlerin arz düzeyini arttırmalarının mümkün olmadığı dönemdir ki arz esnekliği sıfır olup düz bir dikme şeklindedir. Kısa dönemde ise arz miktarını arttırma olanağı veren bir dönem. Kullanılan faktörler sabit, eksik kapasiteyle çalışılıyorsa mevcut faktörlerle tam kapasiteye kadar artış sağlanabiliyor. Uzun dönemde ise yeni tesis kurma, üretim dediğimiz ya da satış hacmi dediğimiz arz düzeylerini arttırma imkanı veren bir dönem ki arz daha esnek bir durumu ifade etmektedir. Şimdi talepte Kayma yani talep eğrisinin bütünüyle yer değiştirme durumlarını ele alacak olursak, belirli bir arz eğrisi karşısında talep eğrisinin D1'den D2'ye sağa doğru artış yönde kayması denge noktasını E1'den E2'ye taşırken daha yüksek bir fiyat, daha fazla mal miktarı söz konusu. Yani tüketiciler daha yüksek fiyat ödeyerek daha fazla mal satın almayı tercih edebiliyorlar. Yine belirli bir mal miktarı arz karşısında talepteki bir azalma yönündeki D1'den D2'ye kayma yine denge noktasını E1'den E2'ye taşırken görüyoruz daha yüksek bir fiyat, şekil 2B'deki gibi belirli bir arz eğrisi karşısında D1'den D2'ye sola doğru kayması malın fiyatında düşme meydana gelmesine rağmen talep edilen mal miktarını azaltıcı yönde bir etkiye yol açmaktadır diyebiliriz. Şimdi talep değişmiyor, talep aynı ama piyasaya getirilen mal miktarı yani arz miktarı arttığında denge noktası E1'den E2'ye geliyor. Piyasaya getirilen mal miktarı artıp talep değişmediği zaman görüyoruz fiyat ne oluyor? P1'den P2'ye düşmüş oluyor. Yani daha düşük bir fiyat ve daha fazla mal miktarı. Belirli bir talep karşısında piyasaya getirilen mal miktarı azaldığında arz azalma eğilimini gösterdiğinde S1'den S2'ye görüyoruz fiyat yükseliyor. Çünkü piyasadaki mal miktarı azalınca talep aynı değişmiyor ama piyasaya gelen mal miktarı düştü. Otomatikman ne oluyor? Fiyat yükselme eğilimini taşıyor. İkisi birlikte bir değişime uğruyorsa, yani hem talepte hem de arzda bir değişim varsa, örneğin şekil 4R'da baktığımızda ikisi de artış yönünde sağa kaymış ama talepteki artış arzdaki artıştan daha fazla olunca görüyoruz. Denge E1'den E2'ye gelince fiyat yükseliyor, talep artışı arz artsa da talep %30 artarken arz %10 artmışsa fiyatı yükseltici bir etkiye yol açıyor. Şekil 4B'de ise tam tersi, piyasaya getirilen mal miktarı fazla, %30 mal fazla ama talep %10 artınca piyasadaki mal miktarı Q1'den Q2'ye %30 artmış ama talep daha az arttığı için fiyat P1'den P2'ye düşmüş. 4C'de ise ikisi de aynı oranda değiştiği için artış var. Piyasaya getirilen mal miktarı artmış ama fiyat P'de herhangi bir değişime uğramamış görüntüsü bize durumu ifade etmektedir.
Baktığımızda biri artıp diğeri azalırken nasıl bir etkileşim meydana geliyor piyasa dengesinde? Örneğin tüketici zevklerindeki bir değişmeden dolayı talep eğrisi %30 sağa kayarken piyasaya getirilen mal miktarı yani arz %5 düzeyinde sola doğru bir kayma göstermiş. Yani talep artıyor, buna karşılık mal miktarı azalıyor. Bu durumda baktığımızda evet, talep artmış Q1'den Q2'ye ama arz azalma gösterdiği için fiyat da P1'den P2'ye ciddi miktarda bir artış meydana gelmiş ve fiyattaki artış oranı miktardaki artış oranından çok daha yüksek olmuş. Şekil 5B'de ise piyasaya getirilen mal miktarı %30 azalmış, talep %10 artmış. Talepteki %10 artışa karşın piyasada ciddi miktarda mal kıtlığı yaşandığı zaman görüyoruz fiyat P1'den P2'ye ciddi oranda bir artış kaydetmiş ve fiyat artarken denge miktarı da ister istemez azalma göstermiştir. Çünkü piyasadan ciddi miktarda bir mal azaltılması görülmüştür. Esnekliklere bağlı olarak talep ya da arz kaymalarındaki değişimi ele aldığımızda örneğin önce talep esnekliğine bağlı olarak üretim ya da satıştaki yani arzdaki artış azalışların piyasa dengesi üzerindeki etkisini ele alacak olursak, örneğin şekil 6A'da talep esnekliği 0, arzdaki artış yönünde sağa kayma fiyatı P'den P1'e düşürürken arzdaki sola doğru azalma, piyasaya getirilen mal miktarındaki azalma talep sabitken fiyatı ne yapıyor? P'den P2'ye yükseltiyor. Esneklik birden küçük olduğunda duyarlılık derecesi çok düşük oluyor. Yani piyasadaki mal miktarı artsa da azalsa da fiyat düşse de yükselse de miktar görüyorsunuz çok fazla değişim göstermiyor. Dolayısıyla talep esnekliğinin birden küçük olması durumunda fiyatta büyük, miktarda küçük oranda değişimler meydana geliyor. Talep esnekliği birden büyükse arzdaki artış ya da azalışlara baktığımızda fiyattaki küçük oynamalar talep miktarlarında yani miktarda kendinden çok daha yüksek oranda değişimlere yol açıyor. Çünkü fiyat düşüşleri veya yükselişleri tüketicilerin duyarlılık derecesi birden büyük olduğu için fiyatta küçük, miktarda büyük oranda değişimlere yol açıyor.
Aynı durumu arz esnekliği açısından ele alsak, arz esnekliğinin değişim göstermesi durumunda talep miktarındaki artış azalışların denge koşulunu nasıl etkilediğine baktığımızda, eğer arz hiç esnek değilse 7A'daki gibi arz esnekliği 0 olduğunda talepteki artış yönünde sağa kayma fiyatı yükseltirken talepteki azalış yönünde sola kayma fiyatın düşmesine yol açmaktadır. Arz esnekliği birden küçük olduğunda, yani arz esnek değil, mal üretmek ya da piyasadan malı çekmek çok da kolay bir durum değil olduğunda, arz esnek değilse, esneklik birden küçükse talepteki artış ya da azalış yönündeki sağa ya da sola kayma fiyatta büyük miktarda küçük oranda bir değişime yol açar. Yine arz esnekse, yani malı üretmek ya da malı piyasadan çekmek zaman süresi uzunsa, buna üretici ya da satıcı zaman itibariyle uyum gösterebiliyorsa talepteki artış ya da azalışlar fiyatta küçük değişmelere yol açarken miktarda kendinden çok daha büyük oranda bir değişime yol açıyor ki şekil 7C bize bunu göstermektedir diyebiliriz. Tüketici ve üretici kavramı var. Piyasa denge koşulları ve esnekliklere göre. Bu kavram piyasada belirlenmiş tek bir denge fiyatında bir malı daha yüksek fiyattan satın almaya razı tüketici ile yine belirlenmiş fiyattan daha düşük fiyata satmaya razı kabul eden, satmayı kabul eden üreticiler piyasa fiyatına göre subjektif veya psikolojik bir kar elde etmektedirler. Ne demek istiyorum? Şimdi tüketici açısından baktığımızda talep eğrisine bağlı olarak tüketici bu mala P1 fiyatını vermeye razı. Ama bakıyor ki arz talep koşulları sonucu piyasa dengesi P fiyatında oluşmuş. Yani tüketici P1'den almaya razı olduğu malı P fiyatından satın almış olacak ki P1 eksi P kadar bir kazanç elde etmiş olacak. Bu düşünmediği, beklemediği subjektif bir kazanç alanı ki talebin altında fiyatın üstünde olan D, E, P alanı tüketicinin rant alanını oluşturuyor. Yine üretici ya da satıcı malını P2'den satmaya razı ama bakıyor ki arz talep koşulları sonucu piyasa dengesi P'de oluşuyor. Böylelikle P eksi P2 kadar da üretici düşünmediği yönden bir kazanç elde ediyor. Daha yüksek kar elde ediyor. Böylelikle arz eğrisinin üstünde fiyatın altında kalan SEP alanı da üreticinin rant alanını oluşturuyor. Dolayısıyla tüketicinin düşündüğünden düşük P1 yerine P'den, Malı satın alması, üreticinin de düşündüğünden daha yüksek P2 yerine P'den malını satması sonucu elde ettiği kazançlar tüketici ve üretici rantı kavramları olarak ifade edilmektedir diyebiliriz. Kara borsa olayına geldiğimizde aşina olduğunuz bir kavram. Piyasa koşulları ya da yapay nedenlerin yarattığı mal darlığından yararlanarak kanun otoritesinin koyduğu ya da kontrol ettiği fiyatın üstünde daha yüksek fiyattan satış yapılan bir piyasa türüdür kara borsa. Genellikle savaş ve buhranlı dönemlerde devletin fiyata müdahale etme sonucu firmalar malı piyasadan çekiyor ve daha yüksek fiyattan gizli olarak el altından malı sattıkları zaman kara borsa olayını oluşturuyor. Şimdi baktığımızda arzla talebin kesiştiği E noktada fiyat P, miktar Q düzeyinde oluşuyor. Denge burada oluşuyor, piyasa dengesi. Ancak savaş, deprem, sel gibi olağanüstü bir durumda kanun koyucu diyor ki P fiyatı yüksek, P1 fiyatından bu mal satılacak. P1 fiyatı belirlendiğinde görüyoruz üreticiler ne yapıyor? A noktasından indirdiğimiz dikme Q yerine Q1 kadar, yani daha az mal piyasaya sunuyorlar. Talep ne oluyor fiyat düşünce? Talep artıyordu biliyorsunuz. B noktasına denk geliyor. Talep Q2'ye çıkıyor. Yani kanun koyucunun belirlediği P1 fiyatında AB kadar talep fazla, arz az, mal arz. Dolayısıyla bu doğrultuda bakıldığında piyasaya daha az mal getirilmesi doğrultusunda talep fazla. O zaman el altından yüksek fiyattan bu mallar satılmakta ki kara borsa olayını oluşturmakta. Nitekim malı piyasadan çeken üretici P2 fiyatından Q1 kadar, pardon P1 fiyatından Q1 kadar mala piyasada sunulması sonucunda talep fazla olduğu için talep esnekliği bakın sıfıra iniyor ve D düz bir dikme şeklinde talep eğrisi bir görüntü sergiliyor. Kara borsa olayı da bunu ifade etmektedir ki riskli ve külfetli bir iştir. Stoklarını gizlemek, bazı masrafları göze almak zorundadır. Yakalandığında da kanuni müeyyidesi söz konusu olmaktadır. Yine piyasa dengesine ilişkin bir kanunumuz var. Özellikle talep esnekliği zayıf tarımsal malların arzında meydana gelen bir değişmenin bu malların fiyatlarını tam tersi yönde etkilediğini ifade ediyor. Neden tarımsal malların esnekliği düşük? Çünkü üreticinin kararına bağlı değil, hava şartları da burada etkin olmaktadır.
Bu durumda baktığımızda Gregory King tarafından buğday fiyatları ve arzı ile ilgili bir araştırma olduğu için kendi adıyla anılan bir teorem olmuş. Normalde bakıyoruz S ile D'nin kesiştiği A noktasında Q kadar mal P fiyatından piyasaya getiriliyor. Ne diyor? Arzdaki bir değişmenin fiyatları tam tersi yönde etkilediği. Arzdaki değişmene S'den S1'e azalma, Q'dan Q1'e piyasaya çıkan mal miktarı azalmış. Fiyat ne olmuş? P'den P1'e yükselmiş. Yani arzdaki değişmenin fiyatları tam tersi yönde etkilediği. Demek ki arzdaki azalma fiyatı arttırıyor. Arzda bir artış olsaydı fiyat düşecekti. İşte bu durumu ifade eden kavram King Kanunu olarak ifade edilmektedir. Bir de yine tarımsal mallarla ilgili örümcek ağı teoremimiz var. Bu teoremde arz miktarını önceki üretim dönemindeki fiyatlar belirliyor. Böylelikle fiyatlar bir dalgalanma şeklinde ortaya çıkıyor. Yani üretici 2022 yılının üretimini 2021'in fiyatlarına göre yaptı. 2021'i 2020'nin fiyatlarına göre yaptı. 2023'ü de 2022'ye göre yapacak. Böylelikle fiyatlarla miktarlar arasında dalgalanmalar meydana geliyor. Çünkü üretimin karar verilmesiyle ürünün elde edilmesi arasındaki zaman farkı uzun. Yani bir tarlayı ektiğiniz zaman en az 6 ay sonra ürünü alıyorsunuz. İşte bu durumda fiyatlardaki değişmeler tarımsal ürünlerin dalgalanmalarına da yol açıyor ki baktığımızda tarımsal mal piyasalarında görülüyor. Peki bu dalgalanma niye meydana geliyor? Çünkü süreç uzadığı zaman tüketicinin de talebinde değişimler meydana geliyor. Dolayısıyla bu nedenle fiyatla miktarlar arasında dalgalanmalar meydana geliyor. İstikrarlı, istikrarsız ve nötr denge olmak üzere 3 şekilde ele alınıyor. Mesela arz talebe oranı esnek değilse, yani üretimi arttırmak ya da azaltmak çok mümkün görünmezken tüketicilerin talebi fiyata göre çok fazla değişim gösteriyorsa bu durum dalgalanmalarla denge noktasına ulaşma imkanını sağlayacağı için istikrarlı bir denge durumu ortaya çıkıyor. Örneğin üretici P1 fiyatından Q1 kadar mal üretiyor. Fiyatın denge fiyatının üstünde olması durumunda bir sonraki dönem P1 fiyatından Q2 kadar üretiyor ama Q2 kadar ürettiğinde bakıyor talebe göre fiyat P2'de belirleniyor. P2 Denge fiyatının altında. Bir sonraki dönem P2 fiyatından daha az üretme adına Q3'e çekiyor üretimini. Q3 düzeyinde üretimini gerçekleştirdiğinde malın fiyatı arz talep dengesinin oluştuğu P3'e denk geliyor. Böylelikle P1'den P2'ye, P2'den P3'e dalgalanmalarla denge noktasına ulaşma söz konusu olduğunda istikrarlı denge durumu ortaya çıkmaktadır. Nötr denge durumuna baktığımızda eğer arz talep esneklikleri birbirine eşitse fiyat ve miktardaki dalgalanmalar sabit niteliktedir. Bu nedenle nötr denge durumu ortaya çıkmaktadır. Eğer arz talebe göre esnekse, yani malı üretmek ve piyasaya getirmek, satmak ya da çekmek kolay olurken talep fiyat değişimlerine karşı son derece duyarsızsa, talep esnekliği birden küçük bakın, o zaman dalgalanmalar denge noktasından uzaklaşacak şekilde oluşmakta ve istikrarsız denge durumu ortaya çıkmaktadır. İşte bugünkü dersimizde de arz edilen miktarla talep edilen miktarın birbirine eşit olduğu noktada, yani arz talep eğrilerinin kesiştiği noktada piyasa dengesinin oluştuğunu, kara borsa olayının yapay nedenlerle oluşturulan mal darlığından yararlanarak kanun koyucunun belirlediği fiyatın üstünden fiyatla satış yapılan bir piyasa olduğunu, King Kanunu kavramının talep esnekliği zayıf tarımsal malların arzındaki değişmelerin bu malların fiyatlarını tam tersi yönde etkilediğini, yine tarımsal mallarla ilgili arz miktarını önceki üretim dönemlerindeki fiyatların belirlediği mal piyasasındaki dalgalanmaları açıklayan teorinin örümcek ağı teoremi olduğunu görmüş olduk. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.